Güvenlik kamerasına yansıyan bu ilginç hırsızlık olayı Mısır'ın başkenti Kahire'de yaşandı. Müşteri kılığında mağazaya giren kadın takı almak istediğini söyledi. Kuyumcu esnafı takıları gösterdiği sıradaysa kadın bir eliyle tezgah üzerindeki altınları alırken diğer elini çantasına attı. Çantadan biber gazı çıkaran şüpheli kuyumcunun yüzüne sıktı. Bu sırada kadın hırsızın hesaba katmadığı bir olay yaşandı. Kadının silah gibi kullanıp kuyumcuyu etkisiz hale getirmek için sıktığı biber gazı sahte çıktı. Kısa sürede olayın şokunu üzerinden atan kuyumcu hırsıza saldırdı. Kuyumcu kadını döverken araya komşu dükkanlardan gelen esnaflar girdi. Hırsızlık yapmak isterken suçüstü yakalanan kadın hırsız olay yerine çağrılan polisler tarafından gözaltına alındı.